Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. Tek katlı tencerenizi değiştirin. Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. El yakmayan tencere Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. Can yakmayan tencere.
6 saat süren sıcaklık, el yakmayan tencere. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere. Tencerenizi değiştirin, mutfağınızı geliştirin. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere.
Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. Can yakmayan tencere.
Evet, turunç tatlısı yapacağız sizlere. Malzeme listemizi verelim ve tatlımızı yapmaya başlayalım. Bugün yine güzel bir tatlı olacak inşallah. Bol vitaminli, hafif, meyveli, sütlü bir tatlımız. Evet. 4 adet greyfurt, 300 gram toz şeker, 1 paket vanilya, 2 yemek kaşığı nişasta, 2 adet karanfil, 2 adet mandalina ve 1 litre süt kullanacağız. Turunç tatlımız için bardaklarımız yine çıktı ortaya.
Evet, bardaklarımız çıktı ortaya. Şimdi Ayşegül Hanım şöyle tenceremizi tekrardan ne yapalım? Şöyle ocağımıza koyalım. Yavaş yavaş tenceremiz ısınsın. O ısınırken biz de şöyle sütümüzü içine ilave edelim. Sütümüz yavaş yavaş ısınırken ben de şöyle bu arada eldivenimi giyeyim. Hatta şöyle hafiften biraz da suyumuza da içine ilave edebiliriz. Şöyle sütümüzü tenceremize koyduktan sonra altını açtık ve yavaş yavaş ısınmaya bıraktık. O ısınırken şöyle şekerimizi içine ilave ediyoruz. Yavaş yavaş güzelce kaynasın. Şöyle bir pakette vanilyamızı da sevgili izleyicilerimiz şöyle içine ilave ediyoruz. Şöyle 5-6 adet de karanfilimizi de içine ilave ediyoruz. Ayşegül Hanım güzelce bir şekilde karıştırmaya devam ediyor.
Evet, şekerimizi, vanilyamızı, sütümüzü tenceremize koyduk. Karanfilleri de ilave ettik ve tatlımızı yapmaya başladık.
Evet, şöyle yapmaya başladık. Şöyle ben 2 yemek kaşığı kadar herhalde yeterli olacak değil mi Ayşegül Hanım?
Olacak. Evet.
Nişastamızı da alalım.
Isınmaya başlasın.
Sonrasında zaten nişastamızı da ilave edeceğiz tabii ki. Konuklarımıza da ikram edeceğiz bu güzel tatlımızdan. Turunç tatlısı. Neden turunç tatlısı dedik? Bakın kullanacağımız malzemelerden dolayı greyfurt, mandalina kullanacağız.
Evet.
Yine meyveli güzel bir tatlı olacak ve kış aylarına giriyoruz dedik. Özellikle artık yavaş yavaş grip kendini hissettirdi. Küçükten büyüğe.
Bol bol portakal, ondan sonra mandalina, greyfurt ve limon tüketmemiz lazım Ayşegül Hanım, biliyorsun.
Evet, greyfurt tüketeceğiz. Tabii C vitamini, bol C vitamini tüketeceğiz.
Evet. Şöyle nişastamız da hazır. Nişastamız da kenarda beklesin. Şimdi bardaklarımızı gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerim, şöyle Ayşegül Hanım'a doğru bir çekelim. Ayşegül Hanım bize yavaş yavaş malzememizi hazırladıktan sonra yavaş yavaş bardaklarımıza dolduracak. Şimdi
Evet.
şöyle greyfurtlarımızdan alalım sevgili izleyicilerimiz. Şöyle bir tanesini alalım.
Onları sıkacak mıyız usta?
Yok Ayşegül Hanım, sıkmayacağız. Bardaklarımızın içine ilave edeceğiz.
Önce soyuyoruz, sonra dilimliyoruz o zaman.
Evet. Aynen öyle yapacağız.
Evet.
Şöyle.
O zaman güzel güzel soyalım, dilimleyelim, sütümüzü ısıtalım. Ne yapalım? O arada güzel bir eser daha dinleyelim konuklarımızdan.
Tamam.
Evet.
Evet, yapalım. Ne yapalım? Hareketli mi olsun yine, ağırdan mı gidelim?
Vallahi size bırakıyoruz. Hareketli de yapabiliriz.
Bence çok baydık.
Hareketli mi istiyorlar?
Biraz hareketlenelim.
Tamam. Ekip arkadaşlarımız hareketli istiyorlarmış.
Bu da o zaman bize kamera arkasında eşlik eden, değil mi?
İçeride halay çekecekler. Evet.
Desteklerini esirgemeyen türkü dostlarına gelsin diyelim.
Teknik ekibimize.
Hadi bakalım. Her günümüz dünden beter, kaprisinden bıktım yeter. Her günümüz dünden beter, kaprisinden bıktım yeter. Aşk yerinde yeller eser, senden vazgeçtim. Aşk yerinde yeller eser, senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim, yar yar senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim, cano cano senden vazgeçtim. Senin sevdan şöyle böyle, senden vazgeçtim. Senin sevdan yanar döner, senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim, yar yar senden vazgeçtim.
Senden vazgeçtim cano cano senden vazgeçtim. Senin sevdan şöyle böyle, senden vazgeçtim. Senin sevdan yanar döner, senden vazgeçtim. Böyle sevda yere batsın, bırak gönlüm rahat yatsın. Böyle sevda yere batsın, bırak Serhat rahat yatsın. Ben usandım eller baksın, senden vazgeçtim. Ben usandım eller baksın, senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim yar yar senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim cano cano senden vazgeçtim. Senin sevdan şöyle böyle, senden vazgeçtim. Senin sevdan yanar döner, senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim yar yar senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim cano cano senden vazgeçtim. Senin sevdan şöyle böyle, senden vazgeçtim. Senin sevdan yanar döner, senden vazgeçtim.
Evet, senden vazgeçtim dedik. Yanar döner sevdası olanlar.
Allah kimseyi vazgeçirmesin diyelim, değil mi?
Ama yanar döner sevdalardan vazgeçmek lazım bence.
Sevdalar güzeldir çünkü. O kesinlikle canım, hiç tutulmamak lazım zaten işin aslına bakarsanız.
<laughs> Yani biliyorsunuz her şeyin gerçeği güzel, sevdaların, sevginin de gerçeği güzel tabii ki.
Kesinlikle.
Ne kadar güzel türkülerimiz var değil mi?
Evet.
Evet, ağzınıza sağlık diyoruz. Serhat Bey'e, Tolga Bey'e teşekkür ediyoruz. Ustamız da bir yandan türküyü dinlerken bir yandan da ne yaptı? Greyfurtlarımızı soydu bakın.
Evet.
Ufak ufak böyle.
Yalnız böyle hareketli eser okuduk ya. Usta baktım hızlandı, böyle bütün bardaklar doldu falan. O ara gözüm bir ara <laughs> oraya kaydı.
Tabii tabii tabii, bakın hemen bardaklarımızı meyveyle doldurduk. Şöyle bir gösterelim isterseniz yakından.
Evet. Şimdi sevgili izleyicilerimiz neler yaptığımızı bir daha anlatalım değil mi Ayşegül Hanım?
Evet, anlatalım usta.
Şimdi önce ne yaptık? Sütümüzü tencereye koyduk. İçine vanilyamızı attık, şekerimizi attık. Ondan sonra 6-7 tane karanfilimizi içine ilave ettikten sonra güzelce bir şekilde kaynamaya bıraktık. Şu anda kaynadı ve kaynadıktan sonra Ayşegül Hanım ne yaptı? Nişastamızı hemen sütümüzün içine ilave yaptı koyulaşması için ve şu anda güzelce bir şekilde karıştırıyor.
Evet, koyulaşmaya başladı bile.
Şimdi o karışırken evet biz de şöyle bardaklarımızın yarıya kadar olmasa bile güzelce bir şekilde greyfurtlarımızdan altına doldurduk şu anda bardaklarımızı hemen hazır bir şekilde. Şu anda Güzelce bir şekilde sütümüz de vanilyalı pudingimiz de güzelce bir şekilde hazırlandı. Onun üzerine ilave yapacak. Ben de şöyle bu arada tekrardan şöyle greyfurtlarımızdan,
Evet, bu arada şimdi bu hazırladığımız puding oluyor, öyle değil mi usta?
evet, hazırladığımız puding oluyor.
Yani evde şu an biliyorsunuz hazır paketler var, puding paketleri. Biz onu yapmadık. Ne yaptık? Kendimiz hazırladık. Bir de anlatalım isterseniz vanilyalı pudingi nasıl hazırlayacaksınız? Süt, şeker ve nişasta efendim. Vanilyayı da unutmuyorsunuz.
Evet.
Zaten evet, çok da koyu olmasına gerek yok değil mi usta? Çünkü o ne yapacak?
Gerek yok.
Bardaklarımızı doldurduğumuz zaman soğudukça daha da katı bir hale gelecek.
Gelecek. Evet.
Evet, şöyle ne yapalım? Biz cezve nereden çıktı? Kepçemizi alacağız.
Kepçe istediniz. Burada kepçemiz.
Evet.
Ben size şöyle vereyim Ayşegül Hanım.
Şöyle kepçemizi alalım.
Evet.
Evet, greyfurtlarımızı ne yapmıştı? Ustamız ufak ufak böyle dilimler halinde doğradıktan sonra. Sıvı mı oldu usta bu?
Biraz daha istersen nişasta bağlayalım mı?
Evet, bence biraz daha nişastayla bağlayalım bunu biz.
Tamam.
Sütümüzü biraz fazla tuttuk çünkü. Biraz daha nişasta verirseniz bana.
Tamam, ben şimdi size hemen hazırlayayım nişastamızı. Onu ocağa koyalım.
Tamam. Siz bana nişasta hazırlarken ben de greyfurt'tan bahsetmek istiyorum. Greyfurt özellikle biliyorsunuz kış aylarında soğuk algınlığına iyi gelir dedik. Evet, ustamız bir yandan nişastamızı hazırlıyor. Greyfurt'u ikiye böldüğünüzde içerisinde göreceğiniz iri tanecikler zaten bizlere ne kadar vitaminli bir meyve olduğunu gösterecek. Lif değeri oldukça yüksek. Yarım greyfurt yerseniz eğer beslenmenizde gerekli olan günlük C vitamini ihtiyacının büyük çoğunluğunu tabii ki, evet, şöyle ne yapalım?
Bunu çıkaralım. Hemen zaten koyulaştır.
Evet.
Şöyle.
Karşılamış olacağız.
Evet.
Nişastamızı biraz daha ilave ettik. Şu an pudingimiz artık tamamen ne yaptı?
Koyulaştı.
Evet. Koyu bir hale aldı.
Şöyle nişastamızı da kattıktan sonra pudingimiz de şu anda hazırlandı sevgili izleyicilerimiz. Bardaklarımıza, greyfurtumuzu da güzelce bir şekilde ilave ettikten sonra şöyle bir alalım Ayşegül Hanım. Bardakları da yanınıza getireyim. Şöyle bir yandan güzelce bir şekilde dolduralım bardaklarımızı. Evet. Kış ayında evet hepsini dolduralım.
Hepsini dolduralım mı?
Kış ayında bol bol vitamin işte böyle şeyleri hazırlayıp bol bol çocuklarımıza.
Tabii. Hem sütlü hem meyveli.
Evet.
Evet.
Elinize sağlık. Şöyle bir alıyoruz sevgilicilerimiz. Şöyle bardağımıza şekil olsun diye hemen çekelim şöyle.
Evet, şuradan ben bir serpek alacağım. Sıcak olduğu için. Şöyle bir kenarını temizleyelim usta.
Tamam. Evet. Hazır mı oldu Ayşegül Hanım? Şimdi Evet. Şimdi bir yandan sevgili izleyicilerim Ayşegül Hanım hazırlarken biz de ne yapıyoruz? Şöyle
Bardağımızın alt tarafına greyfurtlarımızı, ondan sonra pudingimizi, sonrasında da üzerine yeşil kabuklu mandalinamızı evet koyuyoruz.
bardağımızın, evet, mandalinamızı koyuyoruz. Şöyle
Bakın hem lezzetli, hem sağlıklı, hem vitaminli sunumlar hazırlamak çok da zor değil.
gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle alalım onu da.
Evet.
İstersen <clears throat> Ayhan içinde, pardon. Ayhan içinde büyük bir bardak hazırlayalım.
Öyle mi yapalım?
Böyle yapalım.
Tamam.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi.
Evet, şunu da verebilirim size. Onu da ben tamamladım.
Evet, şunu boşaltabiliriz Ayşegül Hanım. Şöyle.
Evet, kalan pudingimizi ne yapıyoruz? Kasemize alıyoruz. Hiçbir şey ziyan etmiyoruz efendim. Evet.
Evet. Şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi diğer bardağımızı da şöyle farklı bir şekilde hazırlıyoruz. Şurada az bir şey kalmıştı. Onu da şöyle süsleyip gördüğünüz gibi siz de farklı desenler, farklı şekiller verebilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Ve şöyle bir hazırladıktan sonra tatlımızı şöyle kenara alalım.
Güzel yemeklerle ve her zaman ben ne diyorum sizlere? Bu güzel yemekleri sağlıkla, sıhhatle, ailenizle beraber huzurlu sofralarda tüketin diyorum.
Olimpist.